Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında arkadaşlar bu benim kanalımın ilk videosu olacak. Ee, arkadaşlar TikTok üzerinden belki bilenler vardır, bilmiyorum. Şöyle size TikTok ailemizi de göstereyim. Şöyle bir TikTok'a giriş yapayım. Evet, şöyle bir TikTok hesabım var benim. Ee, ve bu hesapta Aşiretim Coins. Bu hesapta da böyle yani YouTube kanalı açmak istenildi. Yani artık açmamız lazımdı. Ben de arkadaşlar açmak istedim. Bu benim ilk videom olacak arkadaşlar. P U B G Mobile videolar gelecek her zaman. Böyle. Evet, isterseniz artık başlayalım. İlk elim olduğu için arkadaşlar ambar atacağım. Yani hangar. Az önce zaten biraz oynamıştım. Hangar atacağız sizlerle. Ee, bakalım. Yani <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen şuradan ambarı seçeyim. Evet. M dört, M yirmi dört oynarım ben genellikle. Bir el M yirmi dört oynarım, bir el de M dört. Hadi bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar TikTok üzerinden de takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta da adımı gördünüz zaten. Silime yüz doksan dokuz yazdığınız adım çıkar. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Karşı takım normal diyelim, idare eder. Daha kırk seviye, yani kırk üç seviyedeyim arkadaşlar. Benim hesabım daha kırk üç seviye. Seviye yani. Benim tam elli dokuz seviyelik bir hesabım vardı ama kapa yani ban yedi. Bilmiyorum neden ban yediğini de, kalıcı ban yedik yani. O yüzden şimdi bu hesapla devam ediyorum. Rank kasar, kasan birisi miyim? Ya bu aslında çok iyi kasan birisiyim ama bu sezon kasmayacağım. E abi ya kanka bana sal şu adamı da öldüremiyorum. Bu ne lan? Adamla var ya çok karışık oynuyoruz ha. Keşke M dört alsaydım belki ama neyse. Kanka çeksene benimden.
Lan! Mermi sağa sola mı gidiyor? Ne oluyor abi? Şuradan atlayacak olan var mı? Bu arada arkadaşlar M yirmi dört V S atabiliriz. İsteyenler gelsin M yirmi dörtte ben kendimi çok iyi buluyorum ya. Bilmiyorum. Hiç adam göremedim. Bak bana. Lan. Aç sonunda. Ver A V M'yi. Al şunu. Bir dakika. Ay ya abi daha Kar doksan sekiz oynuyorum. Bak bakayım. Aa gördüm. Lan oğlum. Aga be. Nasıl vuramadım ben ona? Yemin ederim vuramadım. Önümden gelen bir adam var mı? Adamcık var mı? Ver A V M'yi çabuk çabuk. Ver şunu. Sonra ben zıplarım lan. Ben kör mü oldum, adam falan göremiyorum. Tamam. Ay. Ay ay ya.
M dört alsaydım. M dördü öbür el alacağım. Ay şurada. Kardeşim. Yerinde dur ya. Ben öldüm. Neyse hadi bakalım. Evet şimdi M dört oynayacağız. En çok kill alan bu mu? Aynen on altı kill almış. Ben yedi kill abi, M dört olsaydı var ya. Bir yirmi kill düşünüyordum ama alamadım. Yani az önceki elde M dört alsaydım iyi kill alırdım. Yine gireceğiz. Hadi bakalım. Şimdi bir M dört alacağım var ya. Hadi bakalım. Aldım. Dur lan. Hı. Adamlar ortadan geliyor. Kanka kelimi çalma. Ya bırak o pompalıyı. Yat aşağı sen. Ay. Oğlum bir yandan bir önden bir arka tövbe. Bak bana bak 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 bak. Hoppa. Kim bombayla öldüreceksin sen? Bak gel sana yumruk atayım gel.
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız yeter. Dur lan. Ama öldürebilirsin ama beni de öldürürsün. Beni de öldürürsün. Abi kaçacak yerim yok ki. Ya dürbün de adam akıllı açamıyorum. Bırak o silahı. Sen de yat aşağı. Aa, kasıyoruz ya. Hı. Ulan sikim bana benim. Lan kim? Ya sen o pompalıyı ne zaman bırakacaksın? Ya gerçekten ya. Dur lan ne olur. Ver abi hemen. Amına koy. Ya. Üf, yine en son darbeyi biz vuramadık. Neyse ne yapalım. Adam on sekiz kilo almış. Ben bu elde de oynayamadım ama olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Livik atsam mı diye düşünüyorum. Evet. Bir tane Livik atsak mı? Şimdilik arkadaşlar bu videoya on like bak. on like gelirse bir dahakine Livik atıyorum. Ee, videomuz da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.